Ya hak!
Oha ya!
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Çok bir anda acayip korktum.
Mola.
Ne oluyor kardeşim?
Spike B'de
Ne bu tantana?
Dikkat! Mefta!
Bir düşman kaldı.
Of rezillik.
Spike ortada düştü.
3'te 3. Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Baya baya öldü bu. Dolduruyorum. Reyna indi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Yeter yeter.
Adam modemi söktü götürüyor.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Pardon bro.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Oo! Şimdi bir de ağır çekimdeyiz diyelim.
Dolduruyorum.
Hadi eyvallah. Şifacıları gitti.
Bir düşman kaldı.
Hadi biraz hareket.
Tertemiz.
Burası. Öldün çek.
Son 30 saniye.
Hop. Sen nereye?
Aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle.
Savunucular kazandı.
Aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle.